Aslı Hünel'in sunum masası birbirinden lezzetli çok sayıda ikramla göz dolduruyor. Gold detaylı yemek tabaklarıyla gold ve gümüş kombinli çatal kaşıklar uyum içerisinde. Aslı'nın masa düzenini gold yaldızlı su takımı ve koyu renk suplalarla tamamlamış. Düğüm şeklindeki metal peçete yüzüğü hem çok şık hem farklı bir modele sahip. Yaprak sarması, Azeri pilavı, yoğurtlu meze, pancar salatası, çiğ köfte ve fıstıklı baklavaysa masada bulunan lezzetlerden bazıları.
Evet benim güzel gelinlerim. Hoş geldiniz yemek masama.
Hoş
Hoş
Hoş masama.
bulduk.
Hoş bulduk Aslı Hanım.
Hanım.
Evet, nasıl buldunuz sunumu?
Ay nasıl güzel.
Harika.
Bayıldık
Bayıldım.
Çok güzel.
aslanım.
Gerçekten. Çok güzel.
Gerçekten.
Evet.
Buram buram yani şu çiçeklerin kokusu burnuma. Allah'ım ze- zerafet kendini ya- yansıtmamış
Ya.
Asilliğini
mı?
Teşekkür ederim.
yansıtmış.
Çok naziksiniz. E Ya ben biraz fikir olsun istedim. Hep masalarda e, biliyorsunuz işte siz böyle yirmi beş çeşit, otuz çeşit donatıyorsunuz. Allah Halil İbrahim bereketi versin kesenize.
Amin.
Gerçekten çok emek veriyorsunuz. Ben de ben de çok severim böyle ortaya yemekleri koymayı. Ama dedim ki bu sefer böyle hani biraz böyle bir mum olsun, çiçek olsun, farklı olsun dedim.
Evet, böyle daha içim açıldı.
Öyle mi?
Aslı Hanım.
yirmi çeşittense böyle.
Yok vallahi ben öyle seviyorum.
Belli zaten Aslı Hanım.
Çeşitleri görüyorum. Böyle ben kendimden geçiyorum, bütün kiloları sayenizde aldım.
<laughs> Spora başlayacak.
Aslı Hanım.
Tam öyle anlaştık.
<laughs> Aynen. Canım.
Zayıfsınız ama maşallah ben anladım sizin mum sevdiğinizi.
Evet, mum çok seviyorum.
Bu masada romantik yemekler yenilmiş.
Mumları yakalım mı? E, herhalde.
Bilemem.
<laughs> Hakkını verelim.
Yenilmiş her yerde mum.
Tabii.
Kaç tane sayamadım.
Ama ben mum çok severim.
yirmi beş tane mum var.
Ne diyorsun ya?
Gözüme çarpan.
Vay vay vay. Bak tam yanına da yakıyorum mumları.
Bunları saymadım bile.
Ama bu mumları yakacaksın ya.
Ay buket.
Bunun hakkını vereceksin.
Evet.
Gel seninkini de yakayım.
Ay çok teşekkür ederim.
Şöyle. Her birinize.
Ama mum çok romantik katmıyor mu?
Çok.
Gel gel. Hepinizinkini yakayım dur.
O kadar klasik artık gına gelen masalar görüyorduk ki Aslanımın masasını görünce oh be dedim. Huzur, romantizm daha ne olsun.
Bu arada hanımlar size canım.
Aslı Hanım, ben yemek takımınızı çok beğendim. Bence çok şık ve her şeyden farklı bir modeli var.
Sevdin mi? Bir kameraya göstersene de seni.
Şöyle deseni çok farklı. Hani bugüne kadar hiç kimsenin evinde görmediğimiz bir desen. Fiyatını öğrenebilir miyim rica etsem?
Aslında biliyor musun? Bu birçok evde var. Bak ben sana söyleyeyim, birçok evde var aslında. yedi bin T L yemek takımın fiyatı.
Çok uygun, evet. Çok güzel ve çok uygun.
Yani ulaşılabilir bir ürün
Ay çok
Yani
gerçekten.
uygun ve çok şık.
Evet.
Evet.
ben bunlara bayılıyorum.
Gerçekten yani
Bakın gold da var içinde, krem rengi de var.
Yansımalar da var aslanım.
evet.
Yansımalar da var. Dolayısıyla e, ben biliyorsunuz gold gümüş uyumunu İnanılmaz seviyorum.
Ya peçetenin uyumu?
O sebeple, o sebeple.
Onu bile düşünmüş.
Çatal, bıçak, kaşık
He?
Onu bile
Evet.
takımınız da çok güzel.
düşünmüş.
Aslanım bunlar harika.
Ya çorba isteyen var mı?
Ben çok severim. Ne çorbası aslanım?
Bu beyran çorbası hanımlar.
Oo.
Ya dedim ki
Siz mi
Oo.
tam böyle gribe iyi gelecek.
yaptınız?
Hayır, benim sürprizim şöyle.
Tam kış.
Evet, zeytinyağlılar yaptım size, salatalar yaptım.
Çok güzel
Önden.
Çok güzel gözüküyor Aslı Hanım.
duruyor.
Ama size bir sürprizim var.
Nedir?
Ne sürpriz?
O da terasta.
Aa.
Ay.
Hadi.
Evet.
Çok heyecanlandık.
İsterseniz çok tıkanmayın.
Yeter.
Çorbadan almak isteyene şöyle biraz.
Tamam yeter. Teşekkür.
Beyran böyle pirinçli, böyle kemik sulu, gerdanlı,
Tadına bakabilirim.
Tam kış çorbası.
böyle muhteşem.
Oh.
Teşekkür ederim.
Ay çok güzel kızlar.
Çok az alalım Aslı Hanım.
Tabii.
Ay ben, bana da bunu yemek nasip oldu ya, daha ne isterim.
Kokusu çok güzel gerçekten.
Canım benim ya. Heh, aman dikkat etsen.
Teşekkürler Aslı Hanım.
Ben kendimi zeytinyağlılara ve terastaki mükemmel ziyafete ayırıyorum.
Ben en çok terasa saklıyorum kendime.
Evet, terasta bir ziyafet var.
Ziyafet mi varmış terasta?
Sen de
Öyle vardır.
Teşekkür
Aslanım
ister misin?
ederim. Ben kendimi terasa saklıyorum Aslı Hanım.
yaptıysa öyle yapmıştır.
E, evet, ne yalan söyleyeyim, bir kere size ben çok güzel bir Azeri pilav yaptım.
Aa.
Evet, Ekin'cim görüyor musun oradaki pilavı?
Evet Aslı Hanım. Uzatayım mı ister misiniz?
İstersen,
Biz yapalım servis aslanım isterseniz.
istersen, yok estağfurullah ne demek ya?
Evet, yormayın aslanımı.
Olur mu öyle şey?
Öyle uzatayım size, buyurun.
Şöyle rica edeyim. Geldim.
Çok güzel kokuyor Aslı Hanım.
Evet. Başlayayım bakayım, kimden başlayayım? Siz çorbalarınızı lütfen başlayın.
Sizin,
Afiyet olsun hanımlar.
Evet evet.
sizin elinizden de yemek yemek varmış aslanım.
Hadi buradan o zaman başlayayım.
Evet.
Evet.
Aslanım, Azeri pilavın özelliği nedir acaba?
Aman aman bak bak.
Nazar değdi Aslı Hanım.
Azeri pilavın özelliği işte. Hemen alırız.
Ben şöyle uzatayım.
<laughs> Bol malzemeli.
Oo, belli.
Efendim bademler, zereşkler,
Çok teşekkür ederim.
Buket, Buket neye görse gözü dönüyor zaten aslanım.
fıstıklar.
Ben safranlı pilavını daha önceden tatmıştım. Ablam yapmıştı. Bence çok lezzetli.
Tuğba, tencere sana yakın ablacığım. Bu tencereyi şöyle ver. Kalabalık olmasın.
Şöyle.
Hemen yapıyorum aslanım.
Ha?
İster misin pilav?
Ben sonra alayım canım, çorba içiyorum.
Öyle mi? Peki. Sonra devam ederler.
Hey, baklavaya bakın kızlar. Aslı Hünel'e özel.
<laughs> O da Gaziantep'ten geldi biliyor musunuz? Vallahi öyle.
Gerçekten. Fıstıklı fıstıklı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Siz böyle masayı böyle bir şey buldunuz falan. Böyle bir böyle bir sustunuz pustunuz, bir sakinleştiniz.
Şok olduk aslanım.
Aslı Hanım sakinleştirici bir masa
Çok güzel.
Dilleri tutuldu,
Niye?
gerçekten.
Aslı Hanım.
dilleri.
Çorbayla karşı karşıya gelmedik.
Gerçekten dilimiz tutuldu.
Ne oldu ama üzülüyorum, böyle konuşun istiyorum.
Aslanım gerçekten ben peçeteliğinize bayıldım.
Canım.
Buradaki çiçek
Evet.
Canlı çiçek.
detayı.
Evet.
Canlı.
Nasıl güzel kokuyor.
Yani gerçekten nasıl farklılık yaratılır göstermişsiniz.
Yani ben hep bunu söylüyordum aslında. Çok basit bir peçete yüzüğüyle şöyle göstereyim. Bakın gayet sade, basit bir yüzük değil mi bu?
Hep ince detaylı kullanıyorduk evlerde.
Ben...
Aslanım bakın.
<laughs> Çok güzel oldu. Ve bu gayet mesela natürel bir ham keten,
Keten değil mi Aslı Hanım bu?
Bakar mısın?
bir peçete.
Evet.
Bunu böyle minik çiçeklerle şıklaştırdık.
Bence çok şık olmuş.
Bu şekilde.
Yani hepimizden farklı ve çok güzel bir örnek.
Yani bu örnek olabiliyorsa ne mutlu hayatım.
Kesinlikle.
Bakın gayet mesela,
Çok güzel örnek.
Çok şık duruyor gerçekten.
Çok güzel.
Gerçekten
değil
Ben bayıldım.
çok güzel.
mi?
Çok güzel.
Aslanım peki yüzüklerimizin fiyatını hatırlıyor musunuz?
Gerçekten hatırlamıyorum. Bu çiçekler sizin.
Yani
Böyle yakanıza da
Teşekkür
bardaklar
Gerçekten.
ederiz.
takabilirsiniz.
Ay eşime götüreyim ben bunu.
<laughs> Götür, götür.
her şey uyum içinde ama
Gömleğine taksın.
Aslanım evet.
aslanım bardaklar.
Güzel.
Bakar mısınız?
İlk defa böyle bir bardak gördüm şöyle.
Eğimli bir bardak.
Evet.
Evet.
Eğimleri şöyle.
Kaydırak gibi.
Evet. Yani öyle çok çok da pahalı şeyler değil aslında. Gördüğünüz gibi yemek takımını da uygun buldunuz. Sadece e, hani doğru şeyleri bir araya getirmek lazım. Şimdi ben e, masaya doldurmadım ama size zeytinyağlıları işte buraya koydum. Ve ben size dışarıda barbekü hazırladım. Biraz böyle
Vay.
Barbekü mü?
efendim.
İnanmıyorum.
O barbeküyü
Bayılırım.
Harikasınız Aslı Hanım gerçekten.
doydum. Şenlendim şu an. Şurada asillik kokuyor ya.
Evet.
Beni biraz kastı.
Değil mi?
Barbekü tam benlik.
Ama bizim ruhumuzda bak, masamızda o asalet, naiflik var ama ben size Antep'in beyran çorbasını, efendim
Evet. Evet.
Süper olmuş.
Urfa'nın güzel patlıcan kebabını,
Oo.
Süper olmuş.
yani burada da çiğ köftesini getirmesin mi bu ablanız?
Getirsin.
Hmm.
Ha, getirmesin mi?
Getirsin hadi getirsin.
Bak şimdi ben şöyle size servis yapayım.
Hemen alıyorum.
Siz
Hadi bakalım benim meşhur kısırım. Bu istersen o patlıcanı e, kebapla servis yapalım.
Al.
ben alayım, siz oturun isterseniz.
Tamam. Tamam. Buyurunuz hanımlar, size vişneli sarma yaptım.
Of.
Çok severim.
Oh.
İçi vişneli mi?
Ee, normalde sararken içine de bir veya iki vişne koyuyorum buket.
Yasemin'cim.
Ama bu sefer hani biraz e, alışmadığınız bir damak zevki olabilirse diye üzerine koyarak pişirdim.
Tamam.
Lütfen bunun tadına bakın hanımlar.
Aslı Hanım. Sizden öğrendiğim, sizden öğrendiğim yöntemlerle şimdi bir dolma yiyeceğim.
O normal canım. Evet. Şimdi şöyle, bu mesela tatlı kaşığı ve çatalı.
Geçen öğrendim. Hı.
Onlar burada. Bu yemek mesela böyle.
Aslanım çok şey öğreneceğim. Vallahi yemeklerin güzelliğinden hangi çatal alacağımı şaşırdım.
Estağfurullah. <laughs> Fark ettim. Olur öyle şeyler. O kaselerinizi şuradan mesela kaldıralım.
Hanımlar, Buket'in çatal bıçak kullanmayı nasıl öğrendiğini hatırlatayım mı?
Bunu böyle ağzıma atacağım.
At bakalım. Ama böyle çok şey yapmana gerek yok.
Böyle de çiğneyeceğim.
Şöyle bir sert bir şey kesiyormuşsun gibi değil.
Hafif.
Çünkü çok narin bak sarmalar.
Şöyle.
Çok bak sol elde çatal, sağ elde bıçak.
Şöyle.
Şunu aldın.
Şöyle.
Bak bu şekilde.
Şöyle.
Yani sol elinle de yiyebilirsin ama bu şekilde sağda alabilirsin. Bu şekilde de.
Sağ alırken düşüyor işte. <laughs> Düşüyor. Onu yapamadım bak.
Kız biraz naif ol ya.
Soldan.
Evet, bir daha deneyelim.
Canım ben evde böyle attığım için ağzıma, ağzıma naiflikten bahsetme.
Belli.
Gerçekten öyle. Heh, geç hayatım. Evet.
Aslı Hanım,
Burada da canım.
Da verebilir misin?
evde çalıştım. Sizin öğrettiğiniz yöntemlerle çatalı bıçağı kullandım.
Evet.
Ah süper.
Ama eşim e, kullanamadı. Onu öğretemedim.
Neden?
Yanlış öğrettim.
Gel koy sarmayı böyle hayatım. Evet.
Hadi bir kullan Buket, nasıl öğrendin?
Kısır nasıl olmuş bakayım?
Çok güzel, bayıldım gerçekten.
Çok güzel, çok bizimkilerden çok farklı olmuş. Çok da güzel, elinize sağlık.
Öyle mi?
Hemen bakıyorum aslanım.
Nasıl yaptınız aslanım?
<laughs>
Farklı yani.
Tarif alalım.
Bir ara veririm onun tarifini.
Ben pilava bayıldım. E, aşırı güzel bir lezzet gerçekten.
Gerçekten. Pilavı sizi beklerken yaptım hanımlar.
Her tat geliyor içinden diyebilirim size.
Çok bekletmedik umarım.
Yok yok bekletmediniz.
Ben sarmanın tadına baktım.
Evet, vişneli.
Çok değişik.
Ve çok iyi.
Vişne çok yakışıyor sarmaya.
Gerçekten çok yakışıyor.
Yemek masası neydi öyle? Aslanımcığım. Bayıldım.
Ay ne güzel maşallah.
Ay canım ablam benim. Ne güzel
Meyra'cığım tabağını uzatır mısın?
Ben
hazırlamış.
Ay yerim ben sizi.
almayacağım canım.
Nasıl güzel ya.
Teşekkür ederim.
Tam bir aile saadeti.
Ay vallahi ne güzel. Bugün böyle kavgasız gürültüsüz geçiyor ya Rabbim.
Ay. Ay.
Şükürler olsun bize. Kavga yok, gürültü yok.
Gelin evi bugünü görecek miydi?
Evet.
Bugünleri görecek miydik ama finalde neler olacak tabii. Haftanın birincisi kim olacak? Evet, bizim evde açıklanacak. Burada takacağız on altını böyle dizi dizi haftanın birincisi. Kim olacak derseniz acaba?
Acaba?
Acaba merakla
Acaba?
Aslı Hanım siz mi
bekliyoruz.
Hangi gelin?
olacaksınız acaba?
Hayır canım, ben yarışmaya dahil değilim. Ben yarışmanın ablasıyım.
İlişki testi olacak mı?
Ya ilişki testini siz istiyorsanız.
Yapın ya.
Ya yapalım.
Çok merak
Çok merak ediyorum.
Olsun.
Siz nasıl tanıyorsunuz eşinizi?
ediyorum.
Vallahi olabilir ya.
Hikayenizi merak
Bence
Ya ben çok merak ediyorum.
ediyoruz. Evet.
Etmiyor musunuz?
Evet, biz de çok merak ediyoruz.
Bence.
Tamam söz. Vallahi buradan kalkalım, mangala gidelim.
Tamam.
Tamam.
Mangaldan sonra da bir güzel oturalım şöyle.
Çayımızı alalım.
Ha artık çayımızı mı artık kahvemizi mi neyse kahve içelim ya.
Kahve.
Heh, Türk kahvesi.
Hatırımız olsun kırk yıl
Kahve.
Hı.
bence de içelim.
E, Türk kahvesinin hatırı vardır. E, benim düğünümü izleriz. Neler oldu?
Çok heyecanlı Aslı Hanım.
Bana hadi şimdi mangala.
Bakalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi gidelim.